Merhaba arkadaşlar, hepinize selamlar. Bugün 27 Şubat 2022 Pazar günü ve ben önümüzdeki 2 Mart 2022 Çarşamba günü olacak Balık Yeni Ayı'nı sizlere anlatmak için buradayım. Uzun zamandır bu tarz bir video çekmemiştim, özledim açıkçası ve sizlerden gelen yoğun talep üzerine de bu sefer bu balık yeni ayını biraz haritalar üzerinden anlatmak ihtiyacı duydum. Çünkü özellikle astroloji seven arkadaşlar veya haritalar üzerinde çalışmak isteyen arkadaşlar göstergeler üzerinden de haritaları okuyabilirler. Gördüğünüz gibi balık yeni ayının yükselen burcu 2 derecede terazi burcunda ve terazinin yöneticisi Venüs'ün Marsiyen ve Plütonik bir etkiyle neredeyse kıstırılmış ve sıkıştırılmış bir durumda 4. evde olduğunu söylemek gayet de mümkün. Teknik olarak yükselen yöneticisinin iki kötücül diye tabir ettiğimiz Mars ve Satürn'le beraber olması, her ne kadar Mars ve Satürn biraz, Plüto biraz ilerlemiş gibi görünse bile teknik olarak hala Venüs'le ilişki içerisindeler. Çünkü Venüs aynı zamanda Kuzey Ay düğümü yöneticisi. Bu noktada aslında hayatımıza ciddi anlamda köklü değişimler ve yenilikler geliyor olduğundan bahsetmek mümkün. Ve bu terazi yeni ayı her şekilde yükselenli terazi yeni ayı bize aslında bu sürede balık yeni ayında diplomasinin çok ön planda olduğunu söylüyor arkadaşlar. Çünkü hayatlara kökten değişimler geliyor ve bu değişimler plütonik değişimler olacak. Yönetici Mars ve Plüto ile beraber olduğu için ve bu plütonik değişimler bizi aynı zamanda Kuzey Ay düğümüne götürecek olan değişimlerdir. Ve 8. ev planı burada söz konusu. 8. ev olduğuna göre konularımız ilişkiler, para, kaynaklar, kaynakların yönetimi gibi konular ve bu noktadan bakıldığı zaman da Venüs ile şu kombinasyon arasında Kuzey Ay düğümüne götüren etkiyi görmenizi istiyorum. Tabii ki yükselen terazi burcu olduğu zaman ve özellikle yükselen yeni ay enerjisini görmüyorsa ki bakıldığı zaman Güneşli ay 12 derecede ve ascendant 12 derecede balık burcunda yerleşmiş ve 6. evdeki kombinasyonu aslında görmüyor. O yüzden teknik olarak asıl gördüğü enerji yöneticisinin yaptığı açılar ve bu bağlantıda bakacak olursanız yeni ay 12 derece balık burcundaki yeni ay geçtiğimiz 5 Aralık tutulmasının 12 derecedeki olan yay tutulmasının tam partil karesini yapıyor ve her iki tutulmanın yöneticisi olan Jüpiter de bu yeni ayda Güneş ve Ay'la beraber bir arada bulunuyor. Güneş ve Ay'ın 6. evde olması, yükselen tarafından görünmüyor olması, yükselenin oldukça kıstırılmış ve sıkıştırılmış bir yöneticisinin olması Mars ve Plütonik enerjiyle beraber bakıldığında bu hayatlardaki değişimlerin günlük yaşam içerisindeki konuları çok ilgilendirdiğini içine alıyor aslında. Bakıldığı zaman yeni aya arkadaşlar, bu yeni aya biz Merkür-Satürn kavuşumuyla giriyoruz. Bu Merkür-Satürn kavuşumu kendi içinizde kararları alırken çok radikal kararlar almak zorunda kalacağınızı, belki bu kararların sizi sert ve sınırlarla ilgili konular olacağını, ayrıştırıcı, bölücü bir takım durumlarla iç içe olacağınızı, hatta bir karar vermek, net bir duruş sergilemek veya verdiğiniz kararın arkasında durmak noktasında bir konuyu çalıştıracağını bilmenizi isterim. Buradaki Satürn yani Merkür enerjisi rasyonel ve soğukkanlı bakılması gerektiğini, kesinlikle duygusal anlamda bakılmaması gerektiğinin altını çiziyor. Ve fakat tabii ki Güneşli Ay'la beraber seyahat eden hem de yeni ayın yöneticisi olan Jüpiter inanılmaz büyük duygusal karmaşalar, kaoslar ve aslında kendini ve önünü görememeler ve olayı çok ben merkezli ele alarak ister istemez büyük bir ego veya gizli kibir veya gizli saplantılar çalıştırılabilecek bir takım durumlara işaret ediyor. Biraz duygusal ve egosal dengesizliklere, duygusal ve egosal kibirlere şahit olabiliriz. Bu noktada hayatınızdaki bazı insanlarla çok net bir şekilde selamı sabaha kesmek gibi de ifade edebileceğimiz yol ayrımları içerisine girebilirsiniz. Çünkü Satürn, Merkür biraz daha kararlı, biraz daha net bir duruş sergileyecektir. Bu kombinasyonun içerisinde Jüpiter'in Güneş ve Ay'a vereceği en önemli konulardan bir tanesi de olayların büyümesi, alevlenmesi, hızlanması. Çünkü Jüpiter ve yeni ay enerjisi Güney Ay düğümün Akrep enerjisine üçgen veriyor ve Akrep'in yöneticisi Mars'ın da Plüto ile beraber hareket ettiğini unutmayın. Dolayısıyla burası sıcak gündem demektir. İçinde bulunduğumuz süreci, coğrafi koşullarımızı ülke olarak da içinde bulunduğumuz pozisyonu düşünecek olursanız diplomasi her zamankinden aslında önem taşıyor. Yumuşak etkilerle dolu bir yeni ay gibi görünmesine rağmen aslında yöneticisinin çok sert olması sebebiyle ve köşe evlerden birinde, yani dördüncü evde yerleşmesi sebebiyle konunun sınırlar, ülkeler, diplomatik ilişkiler, güç savaşları ve manipülasyon şeklinde gündeme geleceğini söylemek gayet de mümkün. Tabii ki savaş rüzgarları sert esecektir. Buradaki ana kaynağında, ana arayışında Uranüsyen enerjiyi de şu şekilde görmenizi istiyorum aslında. Yeraltı kaynakları, belki madenler, belki derin devlet konuları veya plütonik etkiyle bakıldığı zaman devletin arkasındaki güçler, hatta belki mafya gibi durumlar, para konuları, parasal anlamda devletler arasındaki krizler ve asıl niyetler ile gizlenen niyetlerle asıl niyetler arasındaki fark şeklinde görebilirsiniz. Burada tabii ki Güney Ay düğümü Akrep'in yerleştiği ikinci ev parasal konuların aslında görünür neden olduğunu söylüyor.
Çünkü Jüpiteryen etkiyle bu noktada parasızlık sıkıntısının ya da parasızlık krizinin insanlar içerisinde şiddet eylemleri şeklinde ortaya çıkabilecek, işte veya ülkeler arasında şiddet eylemleri şeklinde ya da savaş şeklinde ortaya çıkabilecek gündemleri olduğuna işaret ediyor. Jüpiter de bu konuları büyütecektir ve öte taraftan Jüpiter bu konuda haklılık payını da ortaya atacaktır. Yani kişiler eylemlerinde kendilerini haklı olarak nitelendireceklerdir. Fakat bunun altında gerçek anlamda plütonik bir sahip olma, güç hırsı veya olayları akışı, hayatı, parayı, insanları yönetme hırsı olduğunun altını çizmek lazım. Netekim Merkürle Satürn'ün ilişkisi son derece katı ve kararlı bir zihni anlatıyor. Geri dönüşü olmayan, verdiği kararın arkasında zaten az önce söylemiş olduğum gibi bir duruş netleştirmekle de çok alakalıydı gökyüzü. O sergilediği duruşun arkasında taviz vermek istemeyen bir noktada olacaktır. İşte bu yüzden aslında diplomasi, yani yükselen terazi ve çıkarlarla bağlantılı olarak yapılacak pazarlıklar bu balık yeni ayının ana konusu. Çünkü genel olarak 6. ev sembolizması olarak düşündüğünüzde bunlar ülkelerin çalışanları, hizmetleri, insanların genel refah kalitesi, çalışma koşulları, ordu, askerler, askeriye ile ilgili konular ve Jüpiter sebebiyle de sınırlar vesaire şeklinde olacaktır. Bu bütün bizim ülkemizde olduğu gibi, tabii ki içinde bulunduğumuz Rusya-Ukrayna krizinde olduğu gibi bütün ülkeleri aslında global olarak etkileyen ana konu. İşte bu noktada yükselenin terazi enerjisi aslında masaya yatırılması gereken konular olduğunun altını çiziyor. Bu noktada Merkür'le Satürn'ün kavuşum haricinde baktığınız zaman gökyüzünde hiçbir şey açı vermediğini de görebilirsiniz. Bu yeni ay her ne kadar balık enerjisi de sanki naif bir yeni aymış gibi görünse de aslında arka planda çok sert duruşların, çok sert ve katı etkilerin yaşandığı, gerçekleştiği bir yeni ay ve bu etkisi tutulma derecesine yapılan kare sebebiyle, yani 12 derece yayda olan kare sebebiyle tamamen aslında önceden hesaplanmış, önceden planlanmış, daha önceden aslında organize edilmiş bir takım konuların gündeme getirilmesi demektir. Şunu söylemek istiyorum. Genel olarak bunu ülkeler bazında düşünebilirsiniz tabii ama bir insan için değerlendirmek gerekirse bir insanın içindeki gerçek doğa onun eline güç verilince ortaya çıkar. İşte burada bazı insanların eline güç geldiği zaman yaptıkları eylemleri aslında anlatıyor. Tam olarak ascendant yöneticisinin Mars ve Plüto ile olan açısı. Çünkü güç geldiği zaman bu gücü hangi alanda kullanmayı tercih edecek olduğu, tabii ki bir tarafta balığın vermiş olduğu bir pozitiflik, merhamet, Bir taraftan hassasiyet durumu da söz konusu. Fakat öbür taraftan da Satürn'ün hiyerarşik olarak Jüpiter'den daha güçlü olduğunu unutmamanız lazım. Yaşantılara yeni bir takım değişimler gelirken bu Satürn, Merkür bir taraftan değişimleri destekliyor açıkçası. Çünkü hayatınızda eğer yeni başlangıçlar yapmak istiyorsanız bu Satürn-Merkür enerjisini kendiniz için çok pozitif bir şekilde kullanabilirsiniz ve burada o yeni başlangıçlar konusunda güçlü motivasyon, içsel destek göstergesi şeklinde alabilirsiniz. Çünkü bu hayatınızı olumlu yönde değiştirecek konulardır. Bunlar her ne kadar henüz ay düğümleriyle kareye girmeseler de orb değerini biraz geniş tutarsanız eğer aslında görünmeyen gizli bir karenin çalışmaya başlamış olduğunu da gösteriyor. Yani aslında hayatlarda henüz şu anda astroloji haritasında görünmeyen fakat bir değişimi doğru zorlanıldığı bir takım yaratıcı, özellikle 5. planı söz konusu olduğunda yaratıcılık, yaratıcı fikirlerin mutlaka hayata geçirilmesi yönünde gökyüzünün muazzam bir etkisi olduğunun altını çizmek lazım. Hedeflere ulaşmak için çok önemli adımlar atılabilir ve bu önemli adımlar içinde harekete geçilebilir. Nihayetinde Mars'ı, <clears throat> Venüs'ü ve Plüto'yu da Satürn'ün yönettiğini unutmayın. Yani bu illaki trajik, kaotik kriz içeren bir takım konu olmak zorunda değil ama kendi hayatlarınızla alakalı kökten değiştirebileceğiniz, düzenleyebileceğiniz, yeni başlangıçlar yapabileceğiniz, hatta Venüs'ün de Kuzey Ay düğümüne olan üçgeniyle bu başlangıçların sizin için son derece hem özgürleştirici hem de pozitif yöndeki başlangıçlar olacağını söylemek mümkün. Tabii ki balık enerjisi buradaki Neptün enerjisiyle beraber düşünülmeli. Çünkü Neptün idealleri anlatır bildiğiniz gibi ve balık da hayalleri ve idealleri anlatır. Bu noktada kişilerin kendisiyle ilgili yeni başlangıçlar yapmak için biraz ruhsal ve psikolojik olarak geçmişin kaotik ve krizli alanları geride bırakarak hayalleri ve idealleri yapılandırma yolunda bir yolculuğa çıkması lazım. Şimdi baktığınız zaman arkadaşlar ay düğümleri Neptün, ay düğümleri güney ay düğümü Neptün'e üçgen veriyor, kuzey ay düğümüne sekstil veriyor şöyle gördüğünüz gibi. Plüton ise bulunduğu yerden, daha doğrusu şu kombinasyon ki burası çok önemli çünkü ascendant yöneticisi de burada. Güney ay düğümüne sekstil, kuzey ay düğümüne üçgen veriyor. Yani aslında kolektif gezegenler Venüs ve Mars'ı da yanına alarak bizi akışta diyebileceğimiz, çünkü hem sekstil açı hem de üçgen açı akış anlatan açılardır. Akışta diyebileceğimiz bir noktada bizi aslında hayatın bizden istediği şekle, yani boğa enerjisine doğru götürüyor ve bunu hatta çok sağlam, çok sağlıklı adımlar şeklinde Yapıyor. Bu noktada kişinin kendi önündeki en büyük engelin kendi kibri ya da kendi olayları büyütmesi, kendi kriz odaklılığı veya işte bana yani amiyane bir tabirle kaş yapayım derken göz çıkartacak enerjide olması da onun Merkür Satürn'le biraz işte sınırları çok zor olan, aşılması çok zor olan, içine işlemesi, nüfuz etmesi zor olan bir takım konularla sert bir şekilde yüzleşmesi anlamına gelir. Bu da güç savaşları anlamına geliyor arkadaşlar temelde ve bireysel anlamda bakıldığı zaman bu kombinasyon geçmişe ait kinler, nefretler, şüpheler durumunu açığa çıkartacaktır. Kimin dost, kimin düşman olduğu konusundaki ön yargılar, özellikle Jüpiter balıkta ön yargıları çok destekleyecektir. Kıskançlık ve ihanet konuları paranoyak bir şekilde sizi ele geçirebilir ve burada aslında alt planda kendi güçsüzlüğünüzden kaynaklanan çaresizlik hissinin bir dışa vurumu olarak da bunları ele almalısınız. Çünkü az önce söylemek istediğim konu da buydu zaten. Şu anda kendinizi çok güçsüz hissediyorsanız onun alt planında geçmişteki konuları henüz bırakamama, affedememe, kabul edememe, kendi yolunu çizerken aslında diğerlerinin ne yaptığı hırslar sebebiyle kendine yakıştıramama ya da özdeğersizlik sebebiyle bunların üstüne basarak geçme gibi çok son derece negatif bir durum söz konusu olabilir. Buna dikkat etmeniz lazım. Çünkü hayat aslında sizi bu konuları balık yeni ayıyla unutmak değil belki ama bırakmak, affetmek noktasına da bir çağrıya getiriyor. Çünkü boğa şunu anlatır temelde arkadaşlar. Öz değerinizi öyle bir yapılandırmalısınız ki geçmişte yaşanılan şeyler sizi hamurunuzda, çamurunuzda çok güçlü bir şekilde kalmış olabilir. Bu etkiler size çok derin izler bırakmış olabilir. Hatta insanların size yaşattıkları sonucunda varlığınız, benliğiniz, kimliğiniz, egonuz yerle bir edilmiş olabilir. Fakat bunların hepsi aslında sizin plütonik bir şekilde küllerinizden yeniden doğmanız için yapılmış olabilir. O yüzden baktığınız zaman bunların hepsini geride bırakıp tamamen kendinize köklü bir takım değişimlerle yeni bir yol kurmak ve hatta bunu da yeni ay enerjisi terazi ile beraber düşünürsek bu konuda size yardımcı olacak, sizinle aynı vizyonu paylaşan, aynı yaşanmışlıklardan yola çıkan insanlarla birlikte bir şeyler yapmak noktasında ilerletebilirsiniz. Çünkü yükselen yöneticisi Venüs aynı zamanda Kuzey Ay düğümünde yöneticisi ve yükselen açısından bakıldığında zor bir durumda ama Kuzey Ay düğümü açısından bakıldığında güzel bir durumda ve destekli. İşte bu noktada aslında gökyüzü insanlara yapmak istedikleri konularla alakalı tam desteğini sunuyor diye düşünebilirsiniz. Tabii ki yeni ayın hemen akabinde bu Venüs'ün, Mars'ın galiba 2 ya da 3 Mart civarı bu yeni aydan hemen 1-2 gün sonra Venüs, Mars, Plüto hepsi 27 derecede kavuşacak ki bu tam anlamıyla zaten güç mücadelesi anlamına geliyor arkadaşlar. Bu noktada hem bireysel anlamda hem ülkeler anlamında güç mücadelelerin maksimum seviyede olacağını, bir takım pazarlıkların, Şu anda konuşulmaya bile belki müsait olmayacağını, fakat uzun vadede bunlarla ilgili yaptırımlar geleceğini de bilmek lazım. O yüzden burada ki olabilecek hem ilişki krizlerine hem para krizlerine hem de ülkeler arasındaki diplomatik krizlere açık olmakta fayda var. Balık sembolizması, sınırlar, 6. ev konuları, iyi çalışanlar, gündelik yaşam, insan hakları Jüpiter'den sebep ve genel maddi ve fiziksel kayıplarla ilgilidir. Ve bu noktada en çok bireysel konulara dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Şimdi biraz da Uranyen prensiple haritaya bakmak gerekirse ve Uranyen faktörleri haritaya dahil etmek gerekirse şu kombinasyonun altını hemen çizmek istiyorum. Kardinal eksende Zeus var. Kardinal eksendeki Zeus arkadaşlar kendi başına savaşmak demektir. Savaşmak ve Poseidon medya, bizler bulunduğumuz yerden savaşı seyrediyoruz, medya üzerinden savaşı seyrediyoruz ve bu koç noktasıyla da kendini gösteriyor. Koç noktasında genel olarak dışarıya vuran genel enerji bu başlayan konunun hemen bitmeyeceği yolunda. Çünkü burada başlangıçlar tanrıçası Kloto var, yazgı tanrıçası Kloto var ve Kloto da bu sürecin daha yeni başladığını, arkasından birçok gelişmeler olacağını ve bu gelişmelerle alakalı bir takım noktalara da hazır olunması gerektiğinin aslında altını çiziyor. Özellikle dikkatinizi çekmesi gereken en önemli konulardan bir tanesi Güneş ve Ay ile beraber Jüpiter'le hareket eden şu kombinasyon ki kardinal ekseninde gördüğünüz gibi Mars'la Plüton var. Şöyle şu şekilde göstermek isterim size. Bu da konuların güç mücadeleleri içerisinde zaten seyrediyor olduğunu, özellikle para piyasaları, ekonomi dengeleri ve yeraltı kaynakları ile ilgili ciddi anlamda bir savaş verildiği de söz konusu. Bu tabii para piyasalarının özellikle madenler konusunda etkileyecektir. Çünkü Vulkanus burada. Yani altın, gümüş veya yeraltı madenleri ile ilgili değerlerde ciddi anlamda bir takım artışlar veya inişler olabilir. Keza yanı sıra bireysel haklar ve ikili ilişkilerdeki konularda özellikle rakiplerinizle ya da işte rakiplerin birbirleriyle olan çatışmaları, bunu tabii ülkeler bazında düşünebilirsiniz. Olayların büyümesi, gündeme gelmesi de bekleniyor. Burada parçalanma kaçınılmaz çünkü parçalanma göstergesi olan Isis var ve yanında da Osiris'le, Isis ve Osiris ölüm ve parçalanmanın yeraltı kaynaklarına sahip olmak ve bunlar üzerindeki güç mücadelesinden kaynaklanan sebeplerle olduğunun altını çizmek lazım. Yani içinde bulunduğumuz savaş sürecindeki ana konu bu en azından. Öbür taraftan bunu bireysel hayatlara indirecek olursak, şöyle gördüğünüz gibi Cupido ve Satürn Merkür bir tarafta, ikili ilişkilerde çok ciddi güç mücadelesi var arkadaşlar. Bu güç mücadelesini temel olarak evlenme ve boşanma konuları üzerinde ayırabilirsiniz. İki net konu var çünkü bunlardan bir tanesi çocuklar ve çocukların geleceği, çocuklarla ilgili velayet konuları söz konusu olabilir ve aile üyeleri, özellikle Kuzey Ay düğümü 8. eve gidiyor olduğu için ebeveyn kaybı Veya ebeveynlerin miras konularının kardeşler veya çocuklar üzerindeki paylaşımı ve bunlar üzerindeki genel bir kıskançlık ve paylaşamama etkisini bahsediyor. Bunun senaryolardan bir tanesi bu. İkincisi arkadaşlar, evlenmeye çalışan kişiler için, ilişki kurmaya çalışan kişilerde aile büyüklerinden bekledikleri, istedikleri destekleri alamama yönünde bir motivasyonları var ve bu beklenilen, istenilen desteklerin kaynağında parasal destekler ya da parasal gelişmeler söz konusu. İş hayatında da bir takım krizler söz konusu olabilir. Buradaki Satürn, Merkür patronların bir takım yaptırım güçleriyle kişilerin haklarını almaları yönünde bir takım karar vermeleri gereken durumlar. Yani işçi ve işveren arasında da bir sorun var. Aile büyükleri, ebeveynler ve yeni nesil arasında diğer bir sorun daha var. Öbür taraftan bu kombinasyonun şu anda gökyüzünde pozitif olarak işaret ettiği en önemli konu özellikle teknoloji yöntemiyle çocuk sahibi olmak isteyen insanlar da bu konuyu destekliyor. Çünkü burada Child asteroidini Satürn Merkür'le beraber görebilirsiniz. Çocuk sahibi olma konusunda eğer doğal yollarla hamile kalma gibi bir durumunun söz konusu yoksa harita teknolojik yöntemlerle bu konunun altına girilebileceğinin altını çiziyor ve burada bir başarılı olma durumu söz konusu olabilir. Ve hatta birden fazla uygulama da olabilir. Çünkü Jüpiter söz konusu olduğunda çokluktan da bahsetmek çok mümkün. Aile büyüklerinin sağlığına dikkat etmek lazım. Bazı insanlar için de aileden ayrılıp kendi evini, kendi yuvasını, kendi düzenini kurma noktasında bu kombinasyon çalışacaktır. Çünkü Satürn'e Hidalgo asteroidi özellikle bireysel anlamda kişilerin ailelere karşı bir özgürlük savaşı veriyor olduğunu, fakat bu özgürlük savaşının merkezinde de parasal konuların yattığını söylüyor. Tabii ki bunu devletler bazında düşünecek olursanız da halkların da şu anda bir özgürlük savaşı veriyor olduğunu ve bu özgürlük savaşının altında da para kaynakları, yeraltı kaynakları, güç ve tabii plütonik anlamda gölgede kalan konular, mafya, derin devlet konularının olduğunu göstergesi. Yani haritayı hem bireysel olarak yorumlarsanız makrodan mikroya diye düşünebilirsiniz. Şu anda global olarak yaşadığımız ülkeler krizi bireysel anlamda hayatlardaki kriz şeklinde de devam ediyor olacaktır. Bu noktada Uranüsyen bir konuda değişimin kaçınılmaz olduğunu unutmayın. Hatta huzur bozulması durumu söz konusu olabilir ve bu huzur bozulması durumunda aslında kişilerin şurada asteroid Psişe var. Ruhsal ve fiziksel olarak dağılmaya ve travmalar yaşamaya aslında çok müsait değil hayat. Şu anda sizden gayet somut, özellikle yönetici, yani ascendant yöneticisi Venüs Oğlak'ta olduğu için somut, radikal, ne istediğini bilen, kararlı ve maksimum anlamda kendi alanını yaratmaya yönelik çözümler üretmenizi istiyor. Eğer siz tabii bu zamanı balık vari bir enerjiyle böyle psikolojik dağılmalar, depresyonlar, çöküşler, korkular, özellikle korku tabii burada en negatif duygu.
Korkular şeklinde çalıştırırsınız. Çok net söyleyeyim, Güney Ay düğümü akrebe yenilerek bütün korktuğunuz şeylerin sapır sapır başınıza gelmesini bekleyebilirsiniz. Bu konuda hiç endişeniz olmasın. Burada Jüpiter'in vermiş olduğu en pozitif şey ki teknik olarak ben mesela bu yeni ayda Jüpiter'i hiç beğenmedim. Onu da söylemek isterim. İyicil olmasına rağmen çok kötücül bir enerjide çalışıyor. Hani büyük iyicil gibi görülen bir gezegen fakat büyük kötücül enerjide çalışıyor bu yeni ay enerjisi. Çünkü Mars'ı ve Plüto'yu büyütüyor. Yani Mars'ın ve Plüto'nun vermiş olduğu şiddet, öfke, ölüm, kriz vesaire gibi kaotik konuları daha da arttırıyor. İşte bu noktada da psişe, yani ruhsal konular ve travmatik konular da kişilerin kolaylıkla kapılabileceği konulardır. Hatta Hidalgo açısından düşünüldüğünde bunu biraz şizofreniye de bağlayabilirsiniz. Psikolojik anlamda sorunlu insanlar gelebilir hayatınıza ve bu insanlarla aranızda çok net bir takım yol ayrımları olabilir ki bana göre zaten olması gereken konulardan bir tanesi. Sağlık konuları her zamanki gibi gündemde. Açıkçası sağlık konuları bitmiş değil. Yani şu anda içinde bulunduğumuz süreç ne olursa olsun sağlık konuları da kendi içerisinde gündemini koruyor. Bunu daha yakından şu şekilde görmenizi de arzu ederim. Sağlık konularıyla alakalı gündemi Cupido'nun üzerinde olan ve Hades'in üzerinde olan iki tane sağlık asteroidi var ki bunlardan bir tanesi Asklepios, şu şekilde görebileceğiniz gibi sağlık konusundaki konuların hali hazırda hayatlar üzerinde çok ciddi bir şekilde bir görünmeyen baskı ya da kriz olduğunun göstergesi. Bu baskı ya da kriz herkes için tabii pandemi sürecinden bahsetmiyorum. Özellikle kalp sağlığı konusu gündeme gelebilir. Çünkü Eros'ta Niobe var burada. Eros'ta Niobe'de fiziksel anlamda ani kalp krizleri, kalp atakları gibi bir takım konuları gündeme gelecektir. Özellikle buna çok dikkat edilmesi lazım bu süreçte. Kalp rahatsızlıkları veya ufak tefek ameliyatlar, anjiyolar vesaire. Çünkü bu aynı zamanda Zeus'ta da tetiklenen bir konu. Damarlarda, kılcal damarlarda sıkışma gibi bir takım durumlar olabilir. Öte taraftan Zeus'la beraber hareket eden bir diğer faktör ki bunun da altını çizmek lazım. Şimdi göstermeden olmaz. Eris ile Odysseus, bu da ülkelerinden savaş sebebiyle ayrılmak ve uzaklaşmak zorunda olan insanların yaratmış oldukları üzüntüler, stresler veya buna dair konularda zorlanmalar. Çünkü karşısında da Pandora ve Zeus'a asteroidi var. Beklenmedik bir şekilde ülkelerinden uzaklaştırılmak zorunda olan insanların halleri, konuları da bizim gündemimizde olacak. Çünkü özellikle Poseidon da burada medya alanında buna dair haberleri vesaireleri de ciddi bir şekilde duyabilir hale geleceğiz. Ve bunlara, bu insanlara yapılması gereken yardımlar da gündeme gelecek. Çünkü burada aynı zamanda Ganimede devletlerin yapacağı yardımlar, yapılması gereken yardımlar da konuşulacak ve gündeme gelecektir. Ascendant Teraziye çok iş düşüyor açıkçası arkadaşlar. MC Yengeç'le vatan konuları zaten çok gündemde. Ülkelerin bu konudan nasıl etkileneceği, bizim ülkemiz de dahil tabii diğer ülkelerin de bu konudan nasıl etkileneceği önemli konulardan ve kombinasyonlardan. Şimdi şunu göstermek istiyorum. Tabii bunu göstermesem de olmaz, içim rahat etmez. Şimdi bakıldığı zaman 360'lık haritada, tabii biraz zayıflatayım haritayı. Gökyüzünde kavuşum haricinde kare karşıt gibi açıların çok az olduğuna dikkatinizi çekerim. Genelde kavuşum haritaları var gökyüzünde. Yani baktığınız zaman Venüs, Mars, Plüto kavuşumda, Satürn, Merkür kavuşumda, işte Neptün komple bir balıkta bir şeyle kavuşumda olmasa bile bir stelyum içeriyor burada. Gökyüzünde 3 farklı stelyum var açıkçası arkadaşlar. Bu 3 farklı stelyumda Jüpiter kendi yöneticiliğinde, Satürn kendi yöneticiliğinde ama Plüto, Merkür, Plüto, Mars ve Venüs de kendilerini Satürn'e bağlıyorlar. Yani gökyüzünde iki gezegenin Satürn ve Jüpiter'in çatışmasından bahsetmek çok mümkün. Fakat iki gezegende aslında özellikle Jüpiter'in şu anda olayları büyütme, alevlendirme etkisinde çalıştırdığınıza dikkat ederim. Kendi içinde daha devam eden süreçler var. Bu yeni ay bu süreçlerin devam edeceğinin göstergesi. Yani savaş içinde konuşmak gerekirse savaşın devam edeceğinin göstergesi ve Mayıs ayına doğru hız kesecektir bu ilk tutulma enerjisine kadar bu sürecin devam edeceğini söylemek lazım. Para piyasaları da buna oranla aynı şekilde bu süreçten etkilenecektir. Öte taraftan ikili ilişkiler açısından konuşmak gerekirse bireysel hayatlarda da değişimler var, kaçınılmaz. Fakat bu değişimlerin başlangıcı anlamına geliyor. Burada da hangi konuda olursa olun, isterseniz hayata yeni başlayan açıdan ya da isterseniz hayatın ortalarında, hayatı değişen aşamalarda olursanız olun. Her neyse bulunduğunuz süreç öyle hemen akşamdan sabaha bitecek, düzelecek, iyileşecek bir süreç değil. Fakat bu süreç devam ediyor. Özellikle 360'lıktaki bu hani kendi içinde kavrulması, pişmesi gereken süreçleri gösterdikten sonra asıl 90'lıktaki açılar üzerinden sizin dikkatinizi çekmek istedim. Çünkü 90'lıkta 360'lıkta görülmeyen o sert kombinasyonlar çok net bir şekilde görülüyor. İşte şuradaki bağlantıyla. Çünkü bu hatta özellikle ailelerin bölünmesi, parçalanması, fikir, para veya duygu birliklerinin yeniden yapılanması, kurulması ya da ayrılması. Buna tabii ülkeleri de dahil edebilirsiniz. Zaten savaşla ilgili konular, sağlıkla ilgili konular da bu konuda çok belirleyici olabilir ve bu kombinasyonda pozitif anlamda haritanın desteklediği en önemli konu ki bunu da tabii söylemeden edemeyeceğim. Çünkü nihayetinde burada yaşanılan değişimin aslında ay düğümlerine hizmet ediyor olduğunu unutmayın. Çünkü ay düğümleri şu şekilde, biraz temizleyerek göstereyim haritayı.
Ay düğümleri ve ascendant 90'lık haritada ancak görülebilecek şekilde yeni ay enerjisine çok pozitif bir orta nokta veriyor ki bu da pozitif orta noktayla şu anda yaşadığınız bölünme, parçalanma, kayıp vesaire ne olursa olsun şu anda asteroid burada Pythia var. İşaretleri yanlış okuduğunuzu, kendinizle alakalı çok negatif yorumlarda bulunabileceğinizi fakat uzun vadede bunların sizin için son derece olumlu, faydalı gelişmeler anlamına geleceğini söylüyor. Haritanızı lütfen çok iyi okuyun. Kriz o gibi görünen şey kriz olmayabilir. Krizin içerisinde fırsatlar doğabilir. Jüpiter size konuları büyüterek getirirse bile o büyüyerek gelen konular içerisinde perspektifinizi iyi ayarlayın. Konuların hepsini bir çuvala koyup aynı anda altından kalkmaya çalışmayın. Parçalayıp bölerek konuları çözümleyebileceğinizi unutmayın. Evet, tabii daha belki söylenebilecek çok şey var ama ilk etapta size mutlaka söylemeyi arzu ettiğim konular bunlardı. Epey zamandır da <laughs> böyle bir yayın yapmamıştım. Biraz hızlı <laughs> hızlı konuşarak hani söylemek istediklerimin hepsini söylemek istemiş olabilirim. İnşallah faydalı olur. Hepinize mutlu ve huzurlu bir yeni ay diliyorum. Hayatınızı ve sürecinizi lütfen çok iyi yönetin. Yönettiğiniz zaman muazzam dönüşümler, yeniliklere de işaret eden bir yeni ay enerjisindeyiz. Allah'a emanet olun, hoşça kalın, sevgiyle.